Merhaba arkadaşlar. Bugün Bad Parenting oynayacağız. Türkçe. Yani kötü ebeveyn anlamına geliyor. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Ekran niye gelmiyor? Heh. Evet, başladık. Bir dakika. Gel. Aha, annemiz. Anne, eve yine geç geldin. Oğlum ses sonradan geliyor. Bu ekranda kaldı. What the fuck? Ah, tabii ki bunu biliyorum. O zaman hediyem nerede? Çocuğun hediyesi nerede? Bu. Siz görüyorsunuz mu? Ben bir şey görmüyorum. Bu gördü. Tabii. Lan videoda mıydım? Hiçbir şey anlamıyorum. Hey küçük pislik, odan odan. Sen dön lan nasıl? Elin yok, bacağın yok. Sikerim o götünü. What the fuck? Tipini sikerim. Videoda öğreneceğiz artık. Ne dediklerini. Benim odam burası mıydı? Neyse. What is that man? Saat 4'te çekiyorum, akşamın 4'ü man. Neyse. Ne oluyor lan?
Ne amına koyayım? Surata bak. Bu nasıl şey amına? Bir dakika arkadaş. Evet arkadaşlar. Nereye gitti lan adam? İlk önce hediyeye bakalım. Yes ya. Ne? Oyuncağın içine cin kaçmış. Merhaba. Haber ben Don. Ron. Ben sana Don diyeceğim. Don. Hadi. Ne anlatıyorsun? Hadi yürüyeyim. Bunun gerçeğini oynayacağım ya. Ne yapacağım? Uyuyacak mıyım? Ne yapacağım bunu? İnşallah telif yoktur müzikte. Evet. Ya ne anlatıyorsunuz? Tekrar deneyebilir misin? Kölem var tabi. Yükselt şunu. Sen bir oyuncak bebeksin. Yemek yiyebiliyor musun? Bu sahte ama. Telefon sürümünü indirmem lazım. Ne yapayım? Bu ne? Gözüm karıncalanacak ya. Kaliteye bakalım. Bir dakika.
Geldim. Koy. Bu nasıl ayakta duruyor? Boynu niye kırıkım? Ah. Ne yapacağım amına ya? Buraya koy. Yok ben dayanamayacağım. Gözüm kırıldı. Gözüm gitmeye başladı. Başka oyuna girip biraz geldim. Çince bu da amına koyayım ya. Neyse. Kim sikiyor amına kapıyı arkadan? Buymuş. Videoya yine başlamadım ki. Niye? Bu ki. Şimdi okumaya çalışacağım. A var. Nokta var, nokta var, nokta. İnsan var. Küp var. Bu ne anlamına geliyor? Tipe bak. Önceki oyunda belirgin değildi. Tipe bak amına eşkale bak. Çift kaş, tek kaşlı göt veren tipine ağzını s**. Burayı biliyoruz. Odan ötüden seni pislik diyor. Sikerim seni ben. Götünü elliyorum. Anne burası gidelim.
What is that? Hey. Annem niye ayrı lan bunlar? Neyse. Televizyon niye var her odada ama? Burada da televizyon var. Uyuyacak mıyım? Evet. Bakalım bunda nasıl tipi. Kırmızı surat göt veren bana üstüme atladı, jumpscare yedim. Orospu çocuğu. Bunda da Japonca mı Çince mi belli değil. Hiç bokum anlamıyorum ama. Ya insan korkuyor ya. Nereye gidiyor? Ne taşıyor elinde amına koyayım? Evet arkadaşlar. Buraya girdi ya. Evde pompalı tüfek var. Mermisi. Ne? Yazılımında gözüm kırıncalanmıyor ama. Bir dakika. Geldim. Hemen hızlı bir şekilde geçelim. Bir sikim anlamıyorum. Gardıroba gideceğiz. Ondan sonra bu yarrağıma yemek yedireceğiz. Onda ses çıkıyor en azından iyi. Of. Amına koyayım sen, uykum da var. Sikeceğim okulu. Ne? Ya bunlar da Çinceydi doğru ama. Bana buraya bırakacaktı. Ne alacaktı? Pişirecektik. Verecektik orospu çocuğuna, yiyecektik.
Ah. Nereye koyacağım? Ah. Gel sandalyeyi öne çekeyim. Biz mi yedireceğiz amına koyayım? Hı. Ne yiyoruz? O mu yiyor, biz mi yiyoruz? What the fuck? Ne oluyor amına? Oyuncak? What the fuck? Ne oldu daha demin? Yok, ben eve gideceğim. Cem mi? Oyuncak Cina mı? Sen ne yapıyorsun orada? Dur. What the fuck? İkisi de aynı. Kopyalanmış. Kopyalanmış kendini. Evet. Evet, sen soyun, ben geliyorum. Jelatin alayım şuradan. <laughs> Komik değil. Evet. Okey. Biz hangisiyiz onu bile anlamadım. Hala orada mı? Yok. Ya sen kopyalanı hala sıkışıyor. Açsana. Eğilme olsa sen göstereceğim de. Lan. What the açıldı. Ey! Ya, alsana. Ne alacağım? Murat.
Evet. Birazını izlemiştim. Ondan sonrasını Allah bilir. Mor ekranla nasıl şey görünüyor? Kapat. Kapat kapat kapat. Burası bir şey sen ne yapıyorsun? Sen bağlasana ama. Hadi. Yine Tofaş gibi. Burası mı? Girelim. Ne yapacağım? Kedi. Kedi yazıyor büyük ihtimalle. Bizimkinde son yazıyordur. What the Kaybolma, sana kaçarım bir şey olursa. Ağaçlar niye yanmıyor mu? What the... Turuncu kafası burada. Bir. Çok korkunç. Aynen. Aynen kardeşim. Aynen sarı civciv. Sen ne yapıyorsun? Çıksana buradan. Bir dakika. Evet. Sana olmuş baba. Sikmişler. Ne? Büyük. Büyük. Hadi. Hadi. Sen ne olmuş baba? <laughs> Ne demiştim? Tek kaşını sikerim, seni de sikerim. Ne oldu? Ağzı açılmış bak. Yuvarlak kalmış bak. Çal kafasını sik. Al şunu.
O ne? Bunu bildiğim halde jumpscare yedim ya amına koyayım. Unutuyorum bir yerden sonra. Jumpscare gelecek. Senin kafana ne oluyor? Oyunda bir sürü bug var ama. Yarramın kafası gibi dönüyor bunun. Ben bunu yok, ben bunun orijinalini indireceğim. İnternet kafeye gidip indireceğim. Hayır. Hay o adam gebermişken. Hadi. Ha? Hala içinden geçebiliyor. Evet. Ne yapacağım? Hop, ilaç mı alacağım? Ne yapacağım? Ya burası karanlık. Uçuyor lan çocuk. Ron muydu, Don muydu, neydi ama? Dondu. Don uçuyor ama. Don iyi misin? Don. Siktir. Bu. Gözünü sikeyim. Geberdik. Kurtar bizi. Hadi. O ne lan? Göze bakalım. Herobrine'a döndü pezevenk. Evet. Uyuyor mu? Nerede lan bu? Ron nerede? Don mu neydi amına? Aa. Ne olmuş oğlum buna? Mekke'ye mi gitmiş? Ne olmuş tipine? Lan. Ne? Bana da ben benzemesinde sıkıntı yok. Bana niye benziyor lan bu? Boynu da kırık. Bana benziyor ama boynu kırık.
Büyü gösterdik. Ne sikimize yarayacak bu? Üzülüyordu şimdi yüzü güldü pezevenk. Ne yapacağım? Bir dakika, televizyon, peçete, yatak, battaniye, oyunda bir gerici ortam var. Niye açık bu? Kedi nerede? Kedinin masası duruyor, kedi yok. Oturuyormuş bile. Siz ne yapıyorsunuz lan? Turuncu kafa. Yarramın kafası. Sarı kafa. Gerizekalı koyda gibi. Annemiz mi kaçırdı bu pezevenk? Ya ben içeri gireceğim. Kaç. Kaç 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 kaç. Alın lan beni de. Heh. Şimdi donun amına koyacağım. Tipe bak ya. Kapıyı da kapatıyor. Ne oluyor? Da sarı kafa siktir git. Hani sen kafanda Mekke'yi? Ya yalan dövülmemiş amına ya. Yalan dolan işte. Bizim gibi mallar da kanıyor. Ne olmuş lan buna? Hiçbir sikim anlamıyorum. Geberiyor herhalde.
Kapanmış kapı geldiğimiz. Yarram kapısı. Lan. What the fuck? Lan. Sen adam olacaksın. Kadına el kaldırmayacaksın. Pırtlak gözlü pezevenk it götü veren. Geç. Orospu çocuğu. Bir yerden bana tanıdık geldi. Sen mi hareket ettiriyorsun? Yaran tipi. Has. Nereye gidiyorsun lan? Dur lan. Nereye gitti bu? Oyun dondu. Ne oluyor amına? Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bunun sonrasında ne olduğunu bilmiyorum. Siz artık YouTube'dan mı izlersiniz? Nereden izlersiniz bilmiyorum. Allah'a emanet. Nerede hareket niye edemiyorum ben? Oyunun linkini YouTube şeyden çıkar işte, neyse.